Evet, hazır mısınız siz? Evet, bugün oldukça mutlu bir gündeyiz. Öncelikle saygıdeğer veliler, öğretim elemanları ve öğrenci arkadaşlarımız bugün Yakın Doğu Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Resim İş Öğretmenliği programımızın yıl sonu sergisini açmak için toplandık. Biliyorsunuz Resim İş Öğretmenliği bölümümüz 2 yıldır faaliyettedir ve birbirinden değerli, sanatsal değeri yüksek eserleri gün be gün ortaya koymaktadır. Geçtiğimiz yıl oldukça güzel çalışmalar ortaya çıktı. Bu yılda daha iyisinin olacağını ben tahmin ediyorum ve bekliyorum da ayrıca. Çünkü dönem içerisinde öğrenci arkadaşlarımızın yapmış oldukları faaliyetleri gözlediğimiz zaman bugünkü sergilenecek olan eserlerin kat kat daha iyi olacağını tahmin edebiliyoruz. Bu bizi tabii ki mutlu ediyor. Yakın Doğu Üniversitesi olarak mutlu ediyor. Çünkü biz sadece bilim değil, sanata da değer veren bir üniversiteyiz. Sanatçıya değer veren bir üniversiteyiz. Çünkü bildiğiniz gibi üniversiteler bilim, eğitim ve sanatla iç içe olması gerekiyor. Bugün biz hem resim iş alanında hem de müzik alanında, müzik eğitim alanında eğitim veren Kıbrıs'taki tek üniversiteyiz. Bu da bizi oldukça gururlandırmaktadır. Ve sorumluluğumuzun yüksek olduğunun da farkındayız ayrıca. Bu açıdan Atatürk Eğitim Fakültesi Resim İş Öğretmenliği programımızın, öğrencilerimizin ve öğretim elemanlarımızın yapmış oldukları çalışmaların bugün burada sergilenmesi bizim için de bir gösteri şeklinde olacağını düşünüyoruz. Ben tabii ki böyle bir serginin açılmasında emeği geçen tüm öğrencilerimize, öğretim elemanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde böyle güzel mekanların tasarlanması, geliştirilmesi ve yapılmasında üniversite yönetimimizin hiçbir masraftan kaçınmadan destek vermesinde ayrıca ben başta kurucu rektörümüz Sayın Doktor Suat Gümsel'e teşekkür ediyorum. Rektörümüze teşekkür ediyorum. Rektör yardımcılarımıza teşekkür ediyorum. Bizlere her zaman destek verdiler, desteklediler. Bu açıdan bugünkü resim sergisi bir yerde onların da katkısı ile gerçekleştiğini bilmemiz gerekiyor. Evet, açılışa geçebiliriz.